Musa aleyhisselam dua etti Rabbisi, Rabbine. Rabbi de ona buyurdu ki kabul ettim duanı. kırk yıl geçti aradan beyler. kırk yıl, kırk yıl. Duayla duanın gerçekleşmesi arasında kırk yıl vardı. kırk yıl. Vakti vardır, biz bilmiyoruz. Bizim için bir zamandır ama Allah için bir zaman mefhumu yoktur. Allah'ın bir muradı vardır. Dua edeceğiz. Boykota devam edeceğiz. Bak, mağaza kapattı Amerikan firmaları Türkiye'de. Tavukçusu, pizzacısı, bilmem nesi. Mağaza kapattılar, karar aldılar Türkiye'den çekiliyoruz diye. Yettiremediler. Bakın bir buçuk sene olmadan boykot, hepsinin belini büktük. Coca-Cola dayanıyor. O da üstüne Müslüman isimleri yazarak kandırmaya çalışıyor. Yanına işte deterjan koyuyor, salça koyuyor. Devam, boykota devam. Silahımız şu an bu. Silahımız bu. Devletimiz bir hazırlık yapıyor. Bildiğimiz var, bilmediğimiz var. Söyleyebildiğimiz var, söyleyemediğimiz var. Vakti gelince hepsini böyle seyredeceğiz. Vay be, bunları da mı yapmışız? Bunları mı hazırlamışız? Diyeceğiz Allah'ın izniyle. O günlerde gelecek. Nasıl Şam sürprizi geldi, o günlerde gelecek. Allah'ın izniyle.